Merhabalar efendim. Beylerin, paşaların hanımları bile geliyor. Evliyanın büyüklerinden Ahmet bin Abdurrahman Es-Sekkaf Hazretleri çok cömert idi. Misafiri hiç eksik olmazdı evinde. Ancak kendisi hatunuyla birlikte mütevazi bir hayat yaşardı. Hanımı bir gün hamur yoğururken şeytan kendisine vesvese verdi ve işini yarım bıraktı, koştu efendisinin yanına. Efendi, efendi, buyur hanım. Biliyorsun gelenimiz gidenimiz çok. Hatta beylerin, paşaların hanımları bile geliyor. Evet doğru hatun. İyi ama onları hep şu eski elbiseyle karşılıyorum. İkinci bir elbise de yok. Hani diyorum ki bir tane daha diktirsek, arada da onu giysem, ha ne dersin? Mübarek zat sevgiyle baktı hatununa. Hanım hanım dedi. Sen hamur yoğurmuyor muydun? Evet ama cevap vermedin. Sen şimdi git bak bakalım hamur ne vaziyette, ondan sonra konuşuruz. Bunu sonra konuşuruz buyurdu. Hanım pekala dedi, mutfağa gitti. Bir de ne görsün? Hamur teknesinin içi hamur değil, çil çil altın dolu. Evet, hamur altın haline gelmiş. Allah-u Teala'nın yaratmasıyla, Resulullah Efendimizin mucizesiyle ve bu mübarek zatın da kerametiyle hamur olmuş altın. Kadıncağız bunu gördü, hemen anladı hatasını ve pişman oldu sözlerine efendim. Fi emanillah.